Sayılabilir. Böyle bir zaten problemi var. Ayrıca rekabet yasağı var. Bir yönetim kurulu üyesi mesela inşaatla uğraşan bir şirketin yönetim kurulu üyesi aynı alanda o şirketle rekabet sayılacak inşaat işi yapamaz. İnşaat işi yapan bir şirkette sınırsız sorumlu ortak da olamaz. Mesela kolektif şirkette. İnşaat işiyle uğraşan bir kolektif şirketin sınırsız sorumlu ortağı da olamaz. Bu rekabet yasağı sınırlamaları. Şimdi gelelim borçlanma yasağı. Anonim şirketin yönetim kurulu üyesinin yönetim kurulu üyesiyle 3. dereceye kadar akrabaları, bunları saydım. Ortak olmayan yönetim kurulu üyesinin. Ortak olan yönetim kurulu üyesi için zaten ortak sıfatıyla borçlanma yasağı var. Ona değindik zaten. Ama o biraz sınırlıydı. İki şartı vardı. Borçlanabiliyordu o iki şartın dışında. Ortak olmayan yönetim kurulu üyesiyle 3. dereceye kadar olan ortak olmayan kan ve evlenme hısımları, yani evlenme hısımları eşinin teyzesinin oğlu, düzeltiyorum, eşinin teyzesi, eşinin dayısı anlamında 3. derece olduğu için. Eşinin kardeşi gibi, eşinin annesi babası gibi. Kendisi ve yakınlarının ortağı olduğu şahıs şirketleri ve en az %20 paya sahip olduğu sermaye şirketleri, hem kendisi hem de akrabalarının, hısımlarının sınırsız şahıs şirketleri ve %20 paya sahip olduğu sermaye şirketleriyle sermaye şirketleri yönetim kurulu üyesi olduğu anonim şirkete borçlanamaz ve ondan teminat alamazlar. Bu biraz yani dikkatle uygulanması gereken menfaat ilişkisi olduğu için buna bir yasak getiriyor kanun. Yönetim kurulu üyesi ve yakınları için anonim şirket kefalet ve teminat da veremez, borç ve sorumluluk da yüklenemez. Aksi halde bunun için tazminat davası açılabilir. Adli para cezası var 6.000 TL'den 73.000 TL'ye kadar. Fakat burada ilginç bir şey var. Kanun koyucu bir şeyi unutmuş. Yönetim kurulu üyesi olmayan anonim şirket ortağının yakınları ve limited şirketin ortak olmayan müdürü için herhangi bir borçlanma yasağı öngörülmemiş. Burada bir unutkanlık var. Bu da bir kanunun açığı sayılabilir. Genel kurula çok fazla girmeyeceğim. Bakanlık temsilcisi genel kurullarda sadece bakanlıktan izin alma özel statülü anonim şirketler için var. Bunlar da 10 tane. Bunlar sayılı. Factoring şirketleri, leasing şirketleri, halka açık şirketler, holdingler, döviz büfesi işleten şirketler, yatırım ortaklıkları, Özel serbest bölgede çalışan şirketler ve bir de üniversitelerdeki teknopark şirketleri. Sadece bunlar bakanlıktan izin almak zorundalar ve genel kurul toplantılarında bakanlık temsilcisi sadece bunlarda zorunlu. Diğer anonim şirketlerde bakanlık temsilcisinin hangi hallerde katılması yönetmelikle düzenlenecek. Onlarda bir zorunluluk yok. Önemli miktarda şirket varlığının toptan satışı yönetim kurulu tarafından yapılamıyor artık. Genel kurulun tekelinde. Hamilli yazılı pay senedi sahipleri genel kurul toplantısına en geç bir gün önce genel kurul giriş kartı alarak genel kurula katılabilecek. Kapalı anonim şirketlerde oy hakkı bulunmayan pay çıkarılamayacak. Eskiden mümkündü. Anonim şirketlerde genel kurul toplantılarda herhangi bir ortağın üçüncü kişiler tarafından temsil edilmesi mümkündür. Ve eskiden vardı bu, şimdi bu yasaklandı. Ana sözleşme ile bir ortağın ancak bir başka ortak tarafından temsil edilebileceği artık şart koşulamayacak. Yani sen kendini temsil ettirebilirsin ancak şirketimizin ortağı olması lazım denemeyecek. Bu da önemli bir kolaylık. Ancak ortaklarca temsil şartı getirilemeyecek artık. Bir ortak kendisi veya akrabalarıyla ilgili bir konuda genel kurulda oy kullanamayacak. Bu da zaten bildiğimiz bir şey. Nisaplara ben çok ayrıntısıyla girmiyorum. Onlar kanuna bak. Yalnız nisaplar değişti, onu söyleyeyim. Yani bakın, bilanço zararlarının kapatılması kararlarında hem toplantı nisabı hem karar nisabı oy birliği. Şirket merkezinin yurt dışına taşınmasında da oy birliği. Şirket merkezinin yurt dışına taşınması kolaylaştırdı artık. Avrupa Birliği'nden yabancı bir şirketin Türkiye'ye taşınması da Türk şirketinin yabancı bir ülkeye taşınması da kolaylaştırıldı. Genel kuralımız 1/4 ile şirketler genel kurulları toplayabilirler. Sermaye artışı söz konusu değilse ana sözleşme değişikliği. Eğer bu nisap sağlanamazsa ikinci toplantıda herhangi bir nisap da aranmıyor. Salt çoğunlukla karar alınabiliyor. 1/2 artı ifadesiyle yarıdan fazla kelimesini kastediyor. Eski ticaret kanunu yarıdan bir fazla kelimesi kullanılıyordu. Bu kanunlarımızda birkaç yerde kullanılıyor. Çok problemli bir ifade. Yarıdan bir fazla demek ikiye bölüp bir ekliyorsunuz. Fakat yarıdan fazla kelimesi yarıdan %1, evet, az bir fazla yetiyor. Yani 1000 kişilik bir şirkette yani 1000 kişiden 500 birinci işte yetiyor yani. 1000 kişi fazlalık ediyor. Yani yarıya bölüp bir ilave etmek gerekmiyor her zaman. Bu artık kaldırıldı, artık o problemi yaşamayacağız. Sadece meclis iç tüzüğünde var olan bir şey, birkaç yerde var. Toplantıya çağrı var. Çok fazla onlara girmiyorum. Çağrısız genel kurul yapılabiliyor. Azınlığın genel kurul toplantıya çağırması, imtiyazlı oy kullanılması, imtiyazlı pay çıkarılması imkanı var. Sadece şöyle bakalım diyorum ben, biraz fazla oldu. Ortakların da, anonim şirketlerde ortakların da genel kuruldan önce finansal tabloları, faaliyet raporunu, denetleme raporlarını, kar dağıtım önerisini inceleme hakkı var. Genel kurulda kullanılabilecek bilgi alma hakkının sınırı sadece ticari sırlar ile şirket menfaatidir. Eğer şirket menfaati söz konusuysa ve ticari sırlar söz konusuysa ancak o durumda yönetim kurulu ortaklara genel kurulda kullanılacak bilgi alma hakkını kullandırtmayabilir. Çünkü denetçi olduğu için anonim şirketlerde bu sır teşkil eden bilgiler denetçiye emanet edilir. Çünkü denetçinin sorumluluğu aynen noterlerin sorumluluğu gibidir. Onun için yani bağımsız denetçilik güzel bir şey aslında sizin için. Ama aynı zamanda sorumluluğu da oldukça ağır, onu da söyleyeyim. Yalnız orada da bağımsız denetçilerin sorumluluğunu da ticaret kanunu kural olan sorumsuzluktur. Bağımsız denetçinin sorumlu olduğunu iddia eden bunu ispatlamak zorundadır diyerek bir bakıma bağımsız denetçiyi de güzel bir şekilde koruyor. Aynen yönetim kurulu üyelerinde düzelttiği gibi. Kar payı. Kar payında çok problem var. Genel kurullar bazen kar elde ettikleri halde uzun süre dağıtmıyorlardı. Ona sınırlama getiriyor. Kar payı avansının verilmesi imkanını getiriyor. Karı nasıl dağıtacağına dair ilgili hükümler var. Rüçhan hakkının kullanılması var. Özel denetçi var. Bence bunlar biraz ayrıntıda, bunlara girmeyelim. Vakit epeyce ilerledi. Tasfiye konusu var. İnternet sitesi zorunluluğu var. İnternet sitesi 3 ay içinde 1 Ekim 2013'e kadar uzatıldı. Yani bu süre içinde yapılacak. 3 ay içinde, yani daha doğrusu şöyle diyelim. 1 Ocak 2013'te internet sitesi kullanma ve bilgileri oraya aktarma hükümleri yürürlüğe giriyor. Ama 3 ay içerisinde internet sitesi kurma ve için bir süre tanınıyor diyelim ki.
Bu süre içerisinde internet sitesi kurmayan veya var olan internet sitesine lüzumlu bilgileri atmayan yönetim kurulu üyeleri, şirket müdürleri ve paylı komandit şirket yöneticilerinde 6 aya kadar hapis ve para cezası var. İnternet sitesinde konulması gereken içeriği koymayanlara da 3 aya kadar hapis cezası ve 100 güne kadar adli para cezası var. Tüm bu bilgiler en az 6 ay sitede kalacak. Finansal tablolar ise 5 yıl sitede kalması gerekiyor. İnternet sitesinin zorunlu içeriğini şöyle çıkardım ben. Sicil numarası, merkezi ticaret ünvanı, finansal tabloları, geliri, gideri, kasası, bankadaki paraları, borçları, alacakları, denetim raporları, yönetim kurulu yıllık raporu, yönetim kurulu üyeleri ve aldıkları ücretler, tüm para ödemeleri, seyahat giderleriyle şeffaflık ilkesi açısından açıklanması zorunlu bilgiler internet sitesinde yer alacak. Bu hükümler belki yürürlük henüz olmadığı için yine Şükrü Kızılot Hoca bunlara çok itiraz ediyor. Artık bir şey kalmadı, şeffaflık vesaire kalmadı diye söylüyor. Ama belki şöyle bir teminat getirildi bakın. 24. maddenin 4. fıkrasında bir ek yapıldı. Belki bu bir derece koruyabilir. Tacire ait kişisel veriler, kişisel verilerin korunması ve bilgi güvenliğinin sağlanmasına ilgili mevzuata uygun bir şekilde korunur diyor. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Bizim bir kanunumuz, bilgi edinme hakkının korunması hakkında kanun. Bu zannediyorum 2004 yılında yürürlüğe girdi. Bu kanun ticari sırlardan bahsediyor. Neyin ticari sır olduğundan ve bu ticari sırlar bilgi edinme hakkı kanunu kapsamında değildir diyor. Bir de kişisel verilerin korunması hakkında uluslararası bir sözleşme var. Türkiye bu sözleşmeyi imzaladı. Bunun ağır cezaları var bunun. Yani mesela kimliğimizin her yerde açıklanması, aile, annemizin kızlık soyadının özel bir takım bilgiler bunları sayıyor. Bu kişisel verilerin korunması ile ilgili bilgilerin ilgili sözleşmeye Türkiye çekince koydu ve bunun süresini uzattı. Ve şu anda parlamentoda bekliyor bu bizim kanunumuz. Kişisel verilerin korunması hakkındaki kanun yürürlüğe girerse zannediyorum bu sırlar epeyce sınırlanmış olacak. Bu emredici bir kanun ve bizim temel hak ve özgürlüklerle ilgili uluslararası sözleşmelerimiz anayasamıza göre kanunların üzerinde olduğu için kanunları otomatik olarak değiştirmiş olacak, onu bilmiş olalım. O zaman belki bir güvence sağlanmış olur. Limite şirkette müdürün en az bir yerleşim, en az birinin, müdürlerden birinin Türkiye'de yerleşim yerinin bulunması ve şirketi tek başına temsile yetkili olması diye bir şart vardı. Bu da kaldırıldı. Yönetim kurulu üyelerinde de vardı. O da kaldırıldı. Onu da söyledim. Dolayısıyla artık böyle bir zorunluluk söz konusu değil.
Eskiden limite şirketlerde payın devri çok zordu. Pay ve paydaş çoğunluğu aranıyordu. Yani 3/4 pay ve paydaş çoğunluğu. Bu da az sayılı ortakları olan limite şirketlerde oy birliği demekti. Bu da hiç mümkün olmuyordu. Payı aynen anonim şirketlerde olduğu gibi devredemiyordunuz. Limite şirket buna itiraz ettiği zaman ortaklardan biri payınızı bir başkasına devredemiyordunuz. Şimdi getirilen düzenleme oldukça kolaylaştırıldı ve salt çoğunlukla genel kurul payın devrine izin veriyor. Bağımsız denetimde bilmiyorum çok fazla söyleyecek bir şey var mı? Sadece değişiklik olan noktaları belki vurgulayalım. Buralarda denetim çok yok. Ha, bağımsız denetçiler konusunda başkanım da bir taslaktan bahsetti. Ben de taslağı okudum. Taslak zannediyorum biraz tartışılacak, olgunlaşmak için epey vakti var. Şimdi şöyle, bağımsız denetim kuruluşu diye yuvarlak bir ifadeden bahsediyordu kanun. Bağımsız denetim kuruluşunun acaba avukatlık kanunundaki avukatlık ortaklığı gibi bir şey mi olup olmadığını çok emin değildik. Taslakta şöyle bir hüküm var. Sermaye şirketi kurabilecek diyor. Sermaye şirketi olunca yani mali müşavirle yeminli mali müşavir en az bir yeminli mali müşavir en az bir mali müşavir, yeminli mali müşavirle mali müşavir ortağı olduğu bir sermaye şirketi olabilecek artık bağımsız denetim kuruluşu. Ama bunun ayrıntıları tabii nasıl çıkar çok tabii emin değiliz. Ama bu sermaye şirketi olduğu belli. Demek ki adi ortaklık şeklinde olamayacak. Avukatlık ortaklığı gibi de tüzel kişiliği olmayan bir ortaklıkta olamayacak diyor. Denetçi olması yasaklananlar var. Bunu da zannediyorum biliyorsunuz. Sizlerle doğrudan ilgili. Ama ben bu bağımsız denetim işinin muhasebe meslek mensupları için çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Yeter ki hazırlanalım. Yani büyük bir kere imkan, yani pazar imkanı. Bu böyle devam ederse. Şu da kaldırıldı. Bir şirket için 7 yıl devamlı denetleme raporu düzenleyen bir denetçi en az 2 yıl için değiştirilir. Şöyle değişti bu. 10 yıl içinde aynı şirket için toplam 7 yıl denetçi olarak seçilen denetçi 3 yıl geçmedikçe yeniden seçilemez diyor. Ve kurum da, Muhasebe Standartları Kurumu da bu süreyi kısaltmaya yetkili oluyor. Fakat şurayı ben çok çözemedim. Yani bunu anlamış değilim hala. Denetçi denetleme yaptığı şirkete vergi danışmanı veya vergi denetimi alanında danışmanlık hizmeti yapabilecek mi?
Veremez.
Denetçi denetleme yaptığı şirkete vergi danışmanlığı ve vergi denetimi dışında danışmanlık veya hizmet veremez.
Defteri tutamaz.
Ne anlıyorsunuz bundan?
Defteri tutamaz.
Ama defteri tutamaz demek mi? Mesela vergi danışmanlığı defteri tutamaz demek mi?
Danışmanlık veya hizmet veremez.
Bakın diyor ki şöyle, ben bunu Türkçeleştireyim biraz daha. Denetçi denetleme yaptığı şirkete vergi danışmanlığı ve vergi denetimi danışmanlığı yapabilir.
Vergi denetimi dışında diyor. Bakın vergi denetimi
Yani mesela finans
Ya öyle de düşünmüyorum.
dışında, vergi denetimi dışında.
Bakın şöyle, denetçi denetleme yaptığı şirkete danışmanlık veya hizmet veremez. İstisnası ne? İstisnası vergi danışmanlığı yapabilir, vergi denetimi yapabilir. Yapmış olabilir yani. Bana çok mantıklı gelmedi, bilmiyorum size.
Şimdi orada çözmemiz gereken olay zaten şimdi danışmanlık ve vergi denetimi yapıyor.
Evet.
Bunun dışındaki verilecek hizmet, o danışmanlık karıştırıyor kafanızı.
mesela
Onun dışındaki hizmet nedir? Onun dışındaki hizmet muhasebe işlemleri.
mesela bir finans
Ben bunu anlıyorum.
Anladım. Yani bir denetçi bir şirketin muhasebesini tutmamışsa her halükarda ona denetçi olabilir diyorsun.
Tabii denetçi olabilir. Kendi defterini denetleyemiyor.
Anladım.
Zaten orada baştaki şey de o.
Ama mesela bir şirketin vergi danışmanı sadece vergi emekli bir vergi dairesi müdürü. Bir şirkete vergi danışmanlığı yapıyor. Aynı zamanda
Defteri tutamıyor.
Ya mesela ileride
hayır, aynı zamanda denetçisi olabilir mi sizce? Bence kanuna göre olabilir.
Olmaz.
Ama bana tuhaf geliyor.
Denetçi aynı zamanda hem şey ikisini de yapamaz orada.
Yani vergi açısından bir şey danışmanlık yapan bir kimse efendim.
Hocam belki ya yeminli mali müşavirler için konmuş bir madde de olabilir.
Öyle mi?
Yani çünkü onlar yeminli mali müşavirler kanun tasdik defter tutmuyorlar
Defter tutmuyorlar. Vergi danışmanlığı yapıyorlar, doğru. Ama sizce etik mi yani, uygun mu?
hem hem kanun tasdik yapıyorlar hem vergi danışmanlığı yapıyorlar aynı.
Evet. Hem de denetçi olması. Evet ama işte yani.
Bu cümle eğer bu şekildeyse hocam şu da olabilir.
Evet. Aynen bu şekilde. Evet.
Vergi danışmanlığı ve vergi denetiminin dışında mesela iş sağlığı ve güvenliği konusunda danışman olamaz.
Ve yatırım danışmanlığı, yeni bir proje üretme
Mesela
Evet.
danışmanlığı falan gibi.
Yani vergi danışmanlığı yapabilir, vergi denetimi de yapmış olabilir demek istiyorum. Bana biraz tuhaf geldi. Sorumluluğunu bahsettim. Sır saklama yükümlülüğü var, oldukça ağır. Burada süreler var, bakın. 15 Temmuz 2012. Tek ortağı kalan anonim veya limite şirketlerin bu durumu tescil ettirmesi.
14 Ağustos 2012 anonim şirketlerin ana sözleşmelerinin uyumlandırılması. Anonim ve limite şirketlerde dahi sermaye şirketleri. Bakanlık bu süreyi bir yıl uzatabiliyor. 1 Ekim 2012'de, yani 1 Ekim 2012'ye kadar yapılması zorunlu olan tüzel kişi ortakların temsilcilerinin yönetim kurulu üye yapan temsilcilerin istifa etmesi ve sözleşmelerdeki bileşik faiz hükümlerinin çıkarılması olması gerekiyor. 1 Mart 2013'te bağımsız denetçi seçiminin ve murakıpların görevlerinin sona ermesi, bunun gerçekleşmesi gerekiyor. 30 Eylül 2013'e kadar internet sitesinin hazırlanması için gerekli olan 3 aylık süre sona eriyor. Sitenin hazır halde ilan edilmesi için. 14 Şubat 2014 anonim ve limite şirketlerin asgari sermaye tutarlarını uyumlaştırması. Bakanlık bu süreyi 2 yıla kadar uzatabiliyor. Ve 1 Temmuz 2015 anonim ve limite şirkete borcu olan ortakların borçlarını ödeme süresi. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Son madde kaldırıldı.
Efendim.
Son madde kaldırıldı.
Borçlarını ödeme süresi mi?
Evet, borçlanma yasağı yedi ya.
Hayır, kalkmadı.
Şu anda borcu varsa.
Şartları kolaylaştırıldı. Şartları kolaylaştırıldı. Evet.
Şu anda borcu varsa o 2014'e kadar
Değerli meslektaşlarım, Türkiye çapında çok az odanın düzenleyebildiği, Gaziantep ilimizde de sivil toplum kuruluşu olarak sadece odamızın düzenlediği ve geleneksel hale getirdiği Cumhuriyet Balomuzu bu yıl 2 Kasım tarihinde Şato Restoran'da düzenleyeceğiz. Geçen sene terör olayları nedeniyle iptal etmiştik. Bu sene 2 yılın biriken coşkusuyla birlikte büyük bir katılımla kutlamak istiyoruz. Sizleri aileniz ve misafirlerinizle birlikte ağırlamaktan büyük onur duyacağız. Bu vesileyle değerli hocamıza katkılarından dolayı bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinize saygılarımızı sunuyoruz.